Herkese merhabalar. Bugün birazcık e, estetikle ilgili e, bilgilendirme yapmak istiyorum. E, özellikle e, yaz dönemi geliyor. Yaz döneminde maalesef güneş koruyucularımızı düzenli kullanmadığımız için yüzlerdeki lekelerde artışlar. E, tabii sadece leke artışıyla kalmıyor. Güneşin zararlı etkileriyle birlikte ciltteki kurumalar ve ciltte e, daha fazla kırışıklıklar meydana geliyor. Ee, yaz döneminde çok fazla üstünde durmuyoruz bunlarla ilgili. Tabii su içmelerimiz azalıyor. Kolajenden zengin beslenmelerimizi çok iyi yapmıyoruz ve dolayısıyla e, yaz bittikten sonra Ekim'le birlikte e, insanlarımız geliyor. Diyor ki işte bizim yüzümüze ne yapabiliriz? Biz yüzünüze bir şeyler yaparız. E, mezoterapiyle de yaparız, her şeyi yapabiliriz ama önemli olan sizin yüzünüzü korumanız. Güneş kremini bir, sabah kalkar kalkmaz evden dışarı çıkmasanız bile mutlaka sürün. İki, saat böyle üç gibi veya iki gibi tekrar bir güneş kremi daha sürün. Çift e, uygulama yapmazsanız sabah sürdüğünüz güneş kreminin etkisi saatler geçtikçe güneş ışınları da zaten çok e, dikey gelmeye başlıyor yaz, yazın. E, güneş kremi korumuyor maalesef. Ve biz e, özellikle hastalarımıza, bize gelen danışanlarımıza e, bunları çok çok üstüne basarak duruyoruz. Güneş kreminizi kullanın, bol su için, bol vitamin alın ve kolajen, burada biraz Canan Karatay gibi söyleyeceğiz. E, işkembe çorbası, kelle paça mutlaka yiyin. Kolajen açısından çok zengindir diye e, tavsiyemizi ediyoruz.